Bana bir soda verir misin?
Tabii.
Banu sen hazırla.
Hemen.
Kenan Bey.
Ha nerede kaldın ya? Gel. Seni bekliyordum. Gel bakalım otur. Evet burayı boşaltın, beni avukatla yalnız bırakın. Hadi herkes dışarı. Banu sen hariç herkes çıksın hadi. Ver bakayım.
Ne oldu?
Mahvoldum Gülay. Yüzüme bile bakmadı. Üstüne kovdu beni. Ne yapacağım bilmiyorum.
Benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim gerçekten. Ben gerçekten iyi niyetle aslında.
Çok kötüyüm şu an. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kenan Bey, siz bana hala kızgın mısınız? Kenan Bey,
Banu buralarda mı?
ben yardımcı olayım. Ne istiyorsanız bana söyleyin.
Vazgeçtim, boş ver.
Kenan Bey yapmayın böyle lütfen. Zaten kahroldum. Haklısınız, hata ettim. Ne olur affedin beni lütfen.
Bitti mi konuşma?
Bitmedi. Daha başlamadım ki. Lütfen konuşalım. Yapmayın böyle. Yüzüme bile bakmıyorsunuz lütfen.
Hadi beni biraz yalnız bırak hadi. Hadi dışarı çık.
Nasıl isterseniz.
İsterseniz yüzüme hiç bakmayın. Sözlerimi dinlemeyin isterseniz. Ama ben yine de konuşacağım. Kenan Bey, ben bu kapıdan, bu kulübün kapısından girmeden önce bir hiçtim. Kendi anne babasının bile sevmediği bir hiç. Suçum da kız olmaktı. Yani kız doğmuş olmak. Bir tek siz gördünüz beni. İnsan gibi davrandınız bana. Hayatta sihir diye bir şey olabileceğine inandırdınız beni. Tamam, anlıyorum. Beni cezalandırmak istiyorsunuz. Hak veriyorum. Hata ettim. Ama verdiğiniz her şeyi alıp beni o çıktığım çukura geri atıyorsunuz Kenan Bey. Bunu yapmayın lütfen. Yani siz sevilmemek ne demek asla bilemezsiniz. İstenmemek ne demek bilemezsiniz. Belli ki hayatınızda da bunu hiç yaşamamışsınız. Yaşamayın da zaten. Ama bana bunu yapmayın lütfen. Lütfen. Lütfen.
Sen benim ne yaşadığımı nereden bileceksin Fatih? Hı?
Şu dünyada hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Kimse kimsenin gerçekten ne yaşadığını bilemez. Tıpkı senin de benim ne yaşadığımı bilemeyeceğin gibi.
İyi akşamlar.
Beyimiz evin yolunu buldu sonunda demek. Neredeydin sen?
Nerelerdeydim?
Neredeydin bu saate kadar?
İşteydim, işte.
İşten çıkalı kaç saat oldu ya? Biz burada ne yapıyoruz? Bu çocuk ne yiyor ne içiyor farkında mısın sen? Ha?
Ya hep aynı terane. Bıktım, gerçekten de bıktım sizden.
Bıktın demek, bıktım. Ben bıktım artık. Ben bu çocuğu annemin evinden getirmedim, tamam mı? Sen de babasısın, sahip çık çocuğuna.
Ben mi doğur dedim sana?
Aa,
Ben mi doğur dedim sana kadın? Doğurmasaydın. Niye doğurdun?
doğurmasaydın.
Sahip çık diyor bir de. Vaktiyle sordun mu ki bana?
Oldu işte. Oldu, hamile kaldım bilmiyor musun sanki? Ha ben çok meraklıydım senin çocuğunu, o yüzden doğurdum değil mi? Çok meraklıydım ben senin çocuğunu doğurmaya.
Bıktım sizden. Bıktım yeter.
Sana yeter.
Ben mi doğurdum?
Ben bıktım. Ancak kaçmayı bilirsin. Ancak kaçmayı bilirsin.
Değil mi? Hı?